Her insan hata yapar, günah işler. Ama asıl olan, o günahın ardından Allah'a yönelmek, af dilemek ve temiz bir sayfa açmaktır. Peygamber Efendimizin günahlardan arınmak için sıkça okuduğu dualardan biri şudur. Allâhümme bâid beyni ve beyne hatâyâye kemâ bâadte beynel meşriki vel mağrib. Allâhümme nakkini min hatâyâye kemâ yunakkas sevbul ebyadu mineddenes. Allâhümme asil hatâyâye bil mâi ve selci vel beredi. Anlamı: Allah'ım, günahlarımla benim aramı, doğu ile batı arasını uzaklaştırdığın gibi uzaklaştır. Allah'ım, günahlarımdan beni beyaz elbisenin kirden temizlendiği gibi arındır. Allah'ım, günahlarımı su, kar ve doluyla yıka. Bu dua, yalnızca dilde değil, kalpte hissedilerek okunduğunda, insanı pişmanlığa, tövbeye ve arınmaya götürür. Unutma, günah kir gibidir. Dua ise kalbin sabunudur.